Evet, dördüncü soruya bakıyoruz. on sekiz yaşında kadın hasta çok susama ve sık idrara çıkma, polidipsi, poliüri şikayetleriyle doktora başvuruyor. Hastanın laboratuvar tetkiklerinde hipokalemi var, potasyum düşük. Hipokloremik alkalozu var ve hipomagnezemisi olduğu saptanıyor. yirmi dört saatlik idrar tetkikinde hipokalsiüri var, idrar kalsiyumu düşük. İdrar prostaglandin düzeyi de normal bulunuyor. Bu hasta için en olasıdan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hipokalemi alkaloz yapar, alkaloz hipokalemi. Potasyum üzerinden gidelim şimdi. Bir tarafından yakalamamız lazım. Hepsini birden düşündüyseniz çözmüş olabilirsiniz soruyu. Bütün bu bulgular aha da şu hastalıkta olur diye ama hani aklımıza gelmedi. Şimdi hipokalemi yapanlar beyin jimnastiğinde şıklarla tartışalım. Liddle sendromu. Liddle sendromu epitelyal sodyum kanalının aşırı aktivasyonuydu. Sodyum tutar, potasyum atar, hipokalemi yapar. Evet, tip dört renal tübüler asidoz. Tip dört renal tübüler asidoz hiperkalemi yapar. O yüzden değil mi? Tip bir, tip iki renal tübüler asidoz hipokalemiydi. Bartter ve Gitelman. Gitelman deyince tiyazitleri anlayacaktık. Hipokalemi yapar. Bu Liddle'da hipokalemi yapıyordu. Bartter sendromu deyince furosemidi anlayacaktık. Hipokalemi yapar. Tip bir renal tübüler asidoz deyince tip bir, tip iki renal tübüler asidoz. Bunlar asidoza rağmen hipokalemi yaparlar. Ama bizim hastamızda şimdi bakıyoruz alkaloz var. Hani renal tübüler asidoz zaten hem asidozdan gitti hem potasyumdan. Tip bir renal tübüler asidozda potasyumdan tutuyor ama asidozdan gitti. Liddle sendromu, Gitelman, Bartter kaldı şimdi. Bakıyoruz. Liddle sendromunda poliüri, polidipsi olur mu? Hipertansiyonla gelir Liddle sendromu. Poliüri, polidipsi çok beklemeyiz. N A C'nin aşırı aktivasyonu. Hani N A C'yi inhibe edersek amilorid triamterenle diüretik etki gösteriyordu. Poliüri, polidipsi olurdu. Ama burada aşırı sodyum beraberinde su tutulumu da olabilir. Poliüri, polidipsi olmaz. Başka hipomagnezemi hani çok beklemeyiz Liddle sendromunda. Başka hipokalsiüri diyor. İdrar kalsiyumu düşük. İdrar prostaglandin düzeyi normal. Yani hastada hipomagnezemiyi, poliüri, polidipsiyi Liddle sendromu açıklamıyor. Hipokalemi ve alkaloz yapar. Oradan tutuyor. Bartter ve Gitelman diüretik gibi poliüri, polidipsi yapar bir kere ikisi de. Ha şimdi furosemidle tiyazit arasındaki fark. Hatırlarsanız gene nefroloji dersini anlatırken furosemidle tiyazit aynı beş elektrolit bozukluğunu yapıyorlardı. Değil mi? Furosemid, sodyum, potasyum, klor, magnezyum, kalsiyum. Beşini birden düşürüyordu. İdrar kalsiyumu nasıl olur? Furosemitte yüksek olur. Hiperkalsiyum yapar, taş yapar. Tiyazitler ise aynı beşliden sodyum, potasyum, klor, magnezyumu azaltırken tam tersine kalsiyum geri emilimini arttırıyor. Hiperkalsemi yapıyor, idrar kalsiyumu düşük oluyor. Ve hipomagnezemi yapabiliyor işte. Hipomagnezemiyi açıklıyor. Hipopotasemiyi, metabolik alkaloz hipokalemi yaptığı için. Yani en uygun, en güzel açıklayan seçenek burada Gitelman sendromu oluyor. Burada dikkat etmenizi istediğim nokta, Tamam, hipokalsüri yapar. Kalsiyum taşı düşüren kişilere de onunla alakalı soru gelecek bugün. Ne verilir? Tiazid diüretik verilir. İdrar prostaglandin düzeyi normal. İdrar prostaglandin düzeyi yüksek deseydi mesela bu Bartter'le uyumlu. Evet, Gitelman'da prostaglandin düzeyleri idrarda genellikle normal. Bakın çok önemli bir tablo gene Comprehensive Nefroloji'den Bartter ve Gitelman'ın arasındaki farkları anlatıyor. Ben şimdi beraber gidelim. Bartter sendromu çocuk döneminde başlayan, biraz daha ileri dönemde, neonatal dönemde başlayan, biraz da çocuk veya genç erişkin yaşta başlayan tipi var. Şimdi poliüri, polidipsi ikisinde de var. Dehidratasyon Bartter'de daha fazla, Gitelman'da daha nadir. Hatırlarsanız furosemid mi daha güçlü diüretiktir, tiazid mi? Değil mi? Furosemid e, böbrekte ciddi su emilimini azaltıcı etki gösteriyor. Tetani'yi geçelim. Growth retardı. İdrardaki kalsiyum. Hiperkalsiyüri, hipokalsemi yapıyor. Bartter sendromunda idrar kalsiyumu yüksek, Gitelman'da idrar kalsiyumu düşük. Nefrokalsinoz, Bartter sendromu taş yapabilir, nefrokalsinoz yapabilir. Serum magnezyumu, Bartter'de serum magnezyumu, Bartter'de neonatal tipte normal, erişkin yaş veya ileri yaşta ortaya çıkanda düşük olabilir ama Gitelman'da belirgin düşük olur. Ve en önemli noktalardan biri, idrar prostaglandini ve kanda ve idrarda prostaglandin düzeyi Bartter'de yüksektir. Şeyde ise normaldir, Gitelman'da normal. Ve beklediğim soru, bakın prostaglandin sentezini inhibe eden ajanlar. Non-steroidal antiinflamatuar verirsek tedavide Bartter'de güzel yanıt alıyoruz. Gitelman sendromunda prostaglandin fazla yükselmediği için yanıt alamayız. Bu da böyle ekstra bir iki bilgi oldu. otuz altı. I G A nefropatisi tanısı olan otuz yaşındaki erkek hastada aşağıdaki seçeneklerden hangisi kötü prognoz göstergesi değildir? Hastalığın yetişkin yaşta başlamış olması. Çocuk yaşta iyi, yetişkin yaşta başlarsa kötü oluyor genelde arkadaşlar. bir gram günü geçen persisteden proteinüri, bir şema vardı bakmıştık. Proteinüri yüksekse bir sıfır beş bir arası orta, bir geçiyorsa hani yüksek risk grubundaydı. Sigara içicisi olmak zaten her yerde kötü. Ürik asit yüksekliği böbreğe zaten ekstra büyük getiriyor. Bakın işte beklediğim soru paterninden biri bu işte böyle. Biyopside I G A birikiminin yoğun olması. E, I G A nefropatisinde mezangiyal hücrelerde I G A birikiyor. Az birikmiş, çok birikmiş bir önemi yok. İşte bunu şu şeyden de göstereyim size. Bir tablodan da göstereyim. Prognostic markers diyor. At presentation in a immunoglobulin A nephropathy. No impact diyor. Cinsiyet mesela. Kadın erkek fark etmiyor. Serum immünoglobulin A düzeyi ve I G A birikimlerinin yoğunluğu. Bunların prognoz açısından herhangi bir şey yok. Bir de şurası da güzel. Good prognostic factor diyor. I G A nefropatisinde reküren mikroskopik hematüri iyi prognoz. Persiste eden kötü prognoz oluyor.
Hematürinin ara ara olması, rekürans göstermesi iyi prognoz, persiste etmesi kötü prognoz arkadaşlar. Kötü prognozda hipertansiyon, işte ciddi proteinüri, sigara, hiperürisemi, bak belirgin obezite, ileri yaş, bunlar kötü prognostik faktörler gene. Yukarıda belirtilen hastalıklardan hangileri tuz kaybettiren nefropatiler listesinde yer almaz? Tuz kaybettiren nefropati deyince idrar sodyumu yüksek ve tübül patolojisi var. Genellikle bu hastalarda. Tübüller bozuk olduğu için sodyumu geri ememiyorlar. İdrar sodyumu yirmi veya kırkın üzerinde çıkıyor. Evet, Gordon sendromu distal tübülde ne oluyordu? Neyin tersiydi Gordon? Gitelman'ın veya Tiazid'in tersiydi. Gordon'da aşırı sodyum geri emilimi var. Gordon'da idrar sodyumu, bırak yüksek olmayı, idrar sodyumu düşük, tuz kaybettiren nefropati yapmaz. Medüller sünger böbrek, toplayıcı tübüllerde e, mikro kistler var. Nefrokalsinoz gelişiyor ve evet idrarla kalsiyum kaybı artı sodyum kaybı da olur. Şey, kalsiyum kaybı diyorum, özür dilerim. Nefrokalsinoz olur ve idrarla sodyum kaybı olur. Distal tip bir renal tübüler asidozda sıkıntı neydi? Hidrojen sekresyonunda bozukluktu. Sodyumla bir alakası var mı? Hidrojen atamadığı için potasyum atıyor, hipokalemi, kalsiyum atıyor, hipokalsemi gelişiyor. Hiperkalsüri ve nefrokalsinoz yapıyor hatta. Sodyumla bir alaka ben bilmiyorum distal tübüler asidozda. İdrarı asitleştiremiyor işte. İdrar pH'si beş buçuğun üzerinde. Bartter neydi? Furosemid. İdrarla sodyum kaybı var mı devamlı? Var. Bartter. Tübülointerstiyel nefrit, e, tübül hastalığı var. Tübüller hasar görüyor. Fanconi de gelişir bu hastalarda. İdrar sodyum yüksek olur mu? Olur. iki, dört ve beş burada yapıyor. Bize yer almayanları soruyor gene. Hangileri yapmaz? bir ve üç. Tuz kaybettiren nefropati yapmayan. Al işte bizim kitabımızdan görün liste. Fanconi, proksimal tübülün bozukluğu Fanconi, tip iki R T. Bartter, Henle'nin çıkan kulbu, furosemid gibi. Gitelman, distal tübülde bozukluk. Tersi Gordon'da, orada idrar sodyumu düşüktü. Burada Gitelman'da yüksek. Medüller kistik böbrek. Böbreğin kistik hastalıklarının hepsi. Medüller sünger böbrek. Tip dört renal tübüler asidoz. Aldosteron eksikliği var ya tip dört renal tübüler asidozda. Aldosteron eksikliği veya aldosteron direnci var. Böbrekten sodyum ve su kaybı var. İnterstisyel nefritler, e, tübülleri bozuluyor, tübüller, tübüller bozuluyor. Tübül interstisyel nefrit diyoruz. Ve polikistik böbrek hastalığı. Onu da yazdık tabii ki. Böbreğin kistik hastalıklarından medüller kistik, medüller sünger, otozomal dominant polikistik böbrek hastalığı.